Topladım, biraz oturdum. Dedim bıraksana çocuğu. Bak çamaşır da yok, topladım. Katladım, gördün mü? Katladım, duruyor. Telefonu kimseye vermedim. Kontrolüm var ya. Önce burayı yapayım mı? Yumuşak ama ya, o kadar sert değil artık ayaklarım.
Kaşırsın.
Bak sert değil. Ben hep aynı şey giyiyorum Paris üstünü, hiç değiştirmiyorum. Değil mi? Yani değiştirmiyorum, annem kızardı ya.